Lütfen iyi beyin çürüğü lütfen. Ne? Sadece bebek beyin çürüğünü kullanabilirim mi?
Bugün bir meydan okumam var. Sadece bebek beyin çürüğü kullanarak bir trilyona ulaş.
Bunu nasıl yapmam gerekiyor?
Bilmiyorum ama bunu yapman için bir saatin var. Yoksa sonsuza dek yasaklanacaksın.
Ne lan? Kazanmalıyım. Bu Peppa Pig'i devirmek için mükemmel bir planım var. Haha. Bakalım üstümde ne var? Oh hayır, sadece üç Nubini Pizzanini var.
Ne var Bacon?
Sadece bebek beyin çürüğü kullanarak bir trilyon yapmam gerekiyor ve hiçbirim yok.
Ama bekle. Eğer bir havuçini beynini alırsan Los Nobinis'i craft makinesinde üretebilirsin.
Evet, sende var mı?
Hayır ama birini tanıyorum.
Hey Big Mike.
Ups, ne istiyorsun?
Bacon karotini brain'ine ihtiyaç duyuyor. Ona verebilir misin?
Never!
Lütfen, bir yıl boyunca Big Mac'ini ben ödeyeceğim.
Big Mac bedava mı? Al.
Hadi şimdi üretelim. Peynirimin kutsal fiskiyesi.
Oldu.
Ama bunu almak yirmi dakika sürdü. Şimdi daha iyi beyin çürütmeye başlamam gerekiyor. Yoksa yasaklanırım.
Ücretsiz beyin çürümeleri burada. Ücretsiz beyin çürümeleri burada.
Ücretsiz beyin çürümesi mi? Araştırmam gerekiyor. Nasıl çalışıyor?
Çok basit. Sadece benim meydan okumamı tamamla ve bir Los Tralaleritos alacaksın.
Vay be! Los Tralaleritos saniyede beş yüz K veriyor. Katılmam gerekiyor. Ne yapmalıyım?
İnsanların emojiyi altı kez söylemesini sağla.
Bu kolay olacak. Burada beni bekle. Crimson, emojini söyle.
Ne? Sana ücretsiz bir beyin çürümesi sağlamıyorum.
Ama eğer bana yardım etmezsen yasaklanırım.
Hı, benim sorunum değil.
Krim, istediğin kızarmış tavuğu getirdim.
Salak, neden ağzını açtın?
Ne? Tuvalete gitmem gerekirken senin için acele ettim.
Bu öldüren balinayı sevmiyorum.
Zaten söylemeyeceğimi söyledim.
Lütfen Çivi, bir trilyona ulaşmam lazım ve sadece yarım saatim kaldı. Hayır. Peki Karen nasıl görünüyor?
Ejderha mı?
Evet.
Benim hakkımda ne dedin lan?
Karen sen misin?
Sana yardım yok Bacon.
Arkadaşım ama bak arkanda bir Gucci var.
Arkamda Gucci mi var? Ne? Müdüre çağırıyorum.
Haha, teşekkürler. En sevdiğim yiyecek ne?
Uh Bacon.
Hayır, daha çok düşün. Peynir, sos ve sosisli bir şeyler olsun.
Biliyorum, makarna.
Hayır. Tam olarak başınızda bir şey var.
O pizza.
Evet.
Burada ne oluyor?
Indra, Steal a Brainrot'taki lakabım ne?
Peynir mi çürük?
Ne? Hayır.
Pis kokulu çiş çocuğu?
Bu da değil. Çok ünlü bir çizgi filmle ilgili bir şey.
Peppa Pig'i biliyorum.
Semiçan, meydan okuma tamamlandı.
Sonra yeni beyni çürüyen bebeğinin tadını çıkar. Peppa Pig.
Ya, başardım.
Ama Bacon yavaşla. yirmi beş dakikan kaldı ve hala doksan milyar daha gerekiyor.
Oh hayır, şimdi daha iyisini almalıyım yoksa işim bitik. Vay be, bak oraya. Dave'in Los Chicleteira'sı var. Hey dostum, bu beyin çürümesini nasıl kaptın?
Sadece onu serbest bırakmak için bir ayin yaptım. Harikaydı.
Ben de almak için ne yapmalıyım?
Üç çikleterasına ihtiyacım var.
Oh hayır, hiç yok. Başım belada.
Sorun ne?
yirmi üç dakikada bir trilyonu alamazsam sonsuza kadar yasaklanırım.
Sonra sana ritüel için üç çikleterası almanı yardım edeceğim. Hadi gidelim. Bak Noob bir tane var.
Merhaba Noob, ne güzel bir Chicleteira.
Kafayı çalmaya çalışma. Kaybol. Endişelenme. Bunu yapmıyoruz.
Fluriflura için brain rotunu takas eder misin?
Ha ha ha. Aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Bu saçmalık. Benimkinden çok daha az değerli. Ama özel bir detay var. Sihirli güçlere sahip. Ne? Sihirli güçler mi?
Evet, Sammy sadece bana verdi.
Sonra istiyorum, alabilirsin.
Yardım, yardım.
Ne oldu sana?
Bir aptal hırsız saçımı çaldı ve bu serseri bulana herhangi bir ödül vereceğim.
Tamam, Dave ve ben yardım edeceğiz. Burada bekle. Hey Koda, Karen'ın saçlarına sahip bir hırsız gördün mü?
Evet, hiçbir şey görmedim ama okulda birinin onu gördüğünü duydum.
Okula gidelim.
Nerd Karen saçlı hırsız buradan geçti mi?
Evet, saçlarıyla garip bir adam buraya geldi. Ve ne istedi? Bana sarı saçların nasıl bakım yapılacağını sordu. Ve Vanessa'nın salonuna gitmesini söyledim.
Teşekkürler Nerd. Vanessa, Vanessa, Karen'ın saçlarına sahip bir hırsız var mı burada?
Evet, tam orada.
Dur orada.
Karen'ın saçını geri ver, ortaya çık.
Yapmayacağım.
O zaman kötü olur.
Ne Indra'ya Rip?
Ne oluyor? Her şeyi mahvettin. Sadece bir kez hayatımda saçlarımla güzel hissetmek istedim.
Karen'a geri verelim Dave. İşte saçın Karen.
Teşekkürler Peppa Pig. Karşılığında ne istiyorsun?
İki çikleteyra lütfen.
Al onları.
Şimdi ritüeli yapalım. Şimdi bekleyip göreceğiz. Tam orada. Wow. Zaten üç bebek beyin çürüğüm var ama hala uzaktayım. yetmiş milyar kaldı ve sadece on sekiz dakikam var. Sanırım sonsuza dek kaybettim.
Bacon, henüz pes etme.
İki beyin erimesi ticareti yapmayı başarırsan çılgın tekerimde bir los kazanacaksın.
Vazgeç cidden.
Evet.
Bazı numaralar çekmeliyim yoksa kimse benimle takas yapmaz. Zaman, aptallardan beyin çürütmek için. Crimson yardım et.
Ladro çöp gibi kokuyorsun.
Çünkü günlerdir yıkanmadım ya da yemedim. Los Bros'unu bir lirili larila ile takas eder misin?
Sen şaka yapıyorsun galiba. Asla yapmam.
Onun parasına ihtiyacım var.
Ve umursamıyorum abi.
Lütfen bana yardım etmezsen bel soğukluğundan ölürüm.
Bekle, bel soğukluğu mu? Lütfen anne, bel soğukluğundan ölme. Sana ihtiyacım var.
Crimson, orada mısın?
Hadi Bacon, seni sevmiyorum. Fikrimi değiştirmeden acele et.
Son bir tane daha. Fada, istediğim her şeyi gerçekleştirebilir misin?
Evet.
Aileme yardım edebilir misin? Açlıktan ölüyorlar. Trippi Troppi'mi Los Orcalitos'unla takas etmem lazım yoksa açlıktan öleceğiz.
Zavallı çocuk, onları al ve aileni kurtar.
Çok teşekkür ederim. Başardım, şimdi tekerleği çevirelim. Los Spagetti'si alabilecek miyim? Vay canına, Lassis mi? Hadi alalım. Vay be, gökkuşağı versiyonunda geldiler, ne harika. Şimdi kazanmak üzereyim. Bekle, bazı sesler benim üstümden geliyor mu? Oh hayır, Los Chicleteiras'ı mı çaldılar? Şimdi sadece on beş dakika ve elli milyar dolarım kaldı. Bekle, biri Los Primos'u yere mi düşürdü?
Los Primos almak için bir Los Orcalitos, bir Los Bros, bir Tralalerito ve bir altmış yediye ihtiyacın var.
Vay canina, sadece altmış yediyi almadım. Ama eğer alırsam Los Primos saniyede otuz bir milyon veriyor. Bekle robot, altmış yediyi alacağım.
Vay be, bu berbat. Bugün aldığım beşinci altmış yedi. Bu saçmalığı çöpe atıyorum.
Ne? Hayır! altmış yedini istiyorum.
Noob mu? Asla bir şeyimi bir noob'a vermem.
Lütfen, yasaklanmadan önce sadece on iki dakikam var.
Hmm, bu aptalı trollemeyi biliyorum gibi geliyor. Tamam Peppa Pig, eğer Simon Says'imi kazanırsan sana vereceğim.
Anlaşma.
Haha, bu adam çok aptal, onunla oynayacağım. Başlayalım, Simon diyor. Fart.
Vay be, saatlerdir tutuyorum.
İğrenç Doritos gibi kokuyor. Bu koku beni öldürmeden devam edelim. Bana kaldırılan bir beyin yıkamasını anlat.
Kolay, eski dostum Tung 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 Sahur.
Cah, seni aptal sanmıştım ama şimdi görmek istiyorum. Simon diyor, evcil hayvanını öldür.
Ne? Olmasın.
Pes etmeyeceğini biliyordum.
Bekle. Özür dilerim Svinina Bombardino, yasaklanamam.
Kazandım mı?
Henüz değil. Şimdi kaybedeceksin. Yetenek göster.
Yetenek?
Yok değil mi?
Aslında var. Bir helikoptere dönüşebilirim.
Uh, pes ettim. altmış yediyi al.
Harika, şimdi kazanabilirim. Hepinizi sorduğunuz için getirdim.
Hepsi senin.
Evet, sadece on dakika kala kazanmayı başardım.
Hadi ama Peppa Pig.
Ne yapıyorsun?
Bu meydan okumayı kazanamayacaksın. Çünkü şimdi seni on dakikada on milyar elde etmek isterim. Ha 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 ha.
Defol buradan salak.
Gümüş, ne yapmalıyım? Sadece dokuz dakikam kaldı. Ölmek istemiyorum.
Bir fikrim var ama neredeyse imkansız.
Ne?
İki buçuk dakika içinde Los Spagettis'i almalısın çünkü sana ihtiyacın olan parayı verecek.
Ve bu neden imkansız?
Çünkü onu sahibi olan tüccar içine girilmesi imkansız bir hapishanede kilitli.
Sanırım Harry Potter olup biraz sihir yapmam gerekecek. Hadi hapishaneye gidelim. İşte hapishane girişi. Muhafız, satıcıyla konuşmamız gerekiyor.
İyi şanslar.
Şans neden?
Çünkü en üst katta son hücrede kilitli.
Merdivenleri alırım, kolay.
Ha ha, çok hızlı değil. Her katta bir soruyu cevaplaman gerekecek.
Kolay gelsin.
Ama dikkat et, sorular yukarı çıktıkça zorlaşıyor.
Tamam, peki ilk soru ne?
Lay Secret Combination saniyede ne kadar para kazanıyor?
Kolay, yüz yirmi beş milyon.
Tebrikler, bir sonrakine geçebilirsin.
Merhaba Peppa Pig, ölümüne hazır mısın?
Ne?
Soruma cevap vermeye hazır mısın?
Hadi, sadece beş dakikam var.
İşte harf P ile başlayan tüm beyin çürümeleri neler?